Selamun aleyküm herkese, kanalıma hoş geldiniz. Maceramız devam ediyor, başlıyoruz. Bugünkü kitabımız Bisiklet Duası. Güneşli bir ilkbahar günüydü. Kerem ile Meryem servisten indi. Kerem eve doğru koşarken çok heyecanlıydı. Onu heyecanlandıran olayı hemen ailesine anlatmak istiyordu. Bu sırada pencerede olanların gelişini bekleyen dedeleri onlara el sallıyordu. Kerem işten dönen babasını kapıda karşıladı. "Baba, hemen plan yapmalıyız" dedi. "Bir selam vermek yok mu?" diyerek gülümsedi babası. Kerem elindeki kağıdı göstererek cevap verdi. "Büyük yarışma için hazırlanmalıyız." Kerem hayalindeki uçurtmayı çizmişti. "Ne olur baba, bu uçurtmayı yapalım. Hafta sonu okul bahçesinde yarışma var. En yükseğe çıkan uçurtmayı yapan birinci olacak. Ödülü kazanmayı çok istiyorum" dedi Kerem. Babası oğluna kazanmayı çok istediğini ona söylemelisin dedi. Kerem şaşırıp kaldı. Kerem yatmadan önce dedesinin odasına uğradı. "Dede, babam ne demek istedi? Yarışı kazanmak istediğimi kime söylemeliyim?" diye sordu. Dedesi "Tabii ki Allah'a söylemelisin" dedi. Kerem yine şaşırdı. "Nasıl yani?" Dedesi şöyle açıkladı. "Kalbindeki güzel isteklerin gerçekleşmesini Allah'tan isteyebilirsin. Buna dua denir." Dedesi isteklerimizin gerçekleşmesi için çalışmalıyız hem de dua etmeliyiz dedi. Kerem'in aklına bir soru takıldı. "İyi bir uçurtma yapmak için uğraşabilirim ama yarış günü yağmur yağmasın diye bir şey yapamam ki. Allah'a dua edebilirsin. Onun her şeye gücü yeter" dedi dedesi. Kerem odasına gidince yatağın üzerine oturdu. "Allah'ım, lütfen uçurtma yarışını ben kazanayım. O gün yağmur yağdırma, uçurtmaların uçması için rüzgar estir, amin" diye dua etti. Allah'a dua edince rahatlamıştı. Huzurlu bir uykuya daldı. Kerem sabah uyandığında ablası Meryem çalışma masasının önündeydi. Sandalyesine oturmuş dua ediyordu. "Allah'ım, zorlaştırma, kolaylaştır, her işimi hayırla tamamla. Sınıf arkadaşımla ben bugünkü derslerimizi çabucak anlayalım. Hepimiz başarılı olalım. Amin." Kerem bu duayı çok beğendi. Ablasının iyi bir arkadaş olduğunu düşündü.
Akşam olunca Kerem ablasına bu sabah duanı duydum abla dedi. Meryem sen beni mi dinliyorsun bakayım diyerek kardeşine takıldı. Kerem iyi ki dinlemişim çünkü yaptığın duayla bencil olmamayı öğrendim deyince ailesi şaşırdı. Merakla Kerem'i dinliyorlardı. Sadece kendini düşünmedin, arkadaşların için de dua ettin. Yemekten sonra Kerem babasıyla birlikte uçurtma yaptı. Ona teşekkür edip odasına gitti. Sonra dua etti. Allah'ım duası ona teşekkür edip odasına gitti. Sonra dua etti. Artık duası değişmişti. Allah'ım eski de olsa bisikletim var. Yarışı hiç bisikleti olmayan bir çocuk kazansın. Ben sadece eğlenmek istiyorum. Amin. Kerem uyumadan önce yeni uçurtmasını sakladı çünkü Püskül onunla oynamaya pek meraklıydı. Yarış gününde Kerem, Meryem ve babaları okul bahçesine gittiler. Yanlarına Kerem'in sınıf arkadaşı geldi. Sen çok iyi uçurtma uçuruyorsun. Yarışa katılmasa olur mu? Belki ben kazanırım. Ailem bana bisiklet alamıyor dedi. Kerem'in babası bizden önce Allah'tan istemelisin. Kazanmak için dua edebilirsin dedi. Yarışmada Kerem ikinci oldu. Çok az farkla sınıf arkadaşı birinci oldu. Bisikletini aldıktan sonra Kerem'in yanına gitti. Sırayla bisiklete binip gezelim mi dedi. O gün okul bahçesinde birlikte çok eğlendiler. Bir dahaki maceramızda görüşmek üzere. İnşallah Allah'a emanet olun.